Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün FIFA Online 4'ün 59. bölümüyle karşınızdayım. Bugün öncelikle Halloween'u göstereceğim size. Buradan değil. Evet. Uzun zamandır FIFA Online 4 oynamıyorduk. Bugün bir giriş yaptık. Böyle bir olay var. Tabii ben derece maçıyla yapıyorum. O maç yapınca 2 tane hayalet. 180 dakika oynayınca da 2 tane hayalet. Toplam her gün 4 tane hayalet veriyorlar. O 4 hayaleti nasıl kullanıyorsunuz onu göstereceğim hemen. Temsilci, istek, özel Cadılar Bayramı, üçlü kutusu 3 tane hediye veriyor buradan. Sağlam ödül hediyeler veriyor. Bunu açmanız için 5 tane istiyor. Ben şimdi açmayacağım. Hatta açayım ya. Bir tane açayım. Evet. Açtık. Altında da bir taneye 30'lu 300 milyon arası veriyor ama çok iyi değil yani. Onu alacağınıza diğerini almanız daha mantıklı. Buradan tıklayalım. Onayla tıkla. Aç diyoruz. Hop. 3 tane kupon. Yani 2 kupona gelmiş oldu. 95'lik oyuncu 1 milyon para. Tertemiz. Bu arada yanımda abim var.
1 milyon değil o, 1 milyar.
1 milyar pardon. 3,5 milyar paramız oldu. 95'lik oyuncuyu açıyoruz. Alevler çıktı. Fransa. MO. Up. Bakıyoruz. Nkunku geldi. 35 milyon. Bu da iyi. Şimdi size bir takımımı göstereceğim. Takımımı görmüş müydünüz? Uzun zamandır görmüyorsunuz. Marcelo ile Cafu'yu aldım. 111-112 oldu. Defans bir Eder Militao düşük oldu. Herkes 110'dan yüksek Militao dışında. Pele'yi aldım. Pele 115. Takım değeri bayağı yükseldi. Gattuso'yu biliyorsunuz zaten çıkmıştı. 112 yaptım onu. Çok güçlü bir kadro kurdum. Şimdi abimin kadrosu da çok güçlü. Abimin kadrosunu da göstereceğim hemen size. Evet, 117'lik Ronaldo, 113 Rodrigo, 109 Bale, 110 Seedorf, 115 Fabinho, 113 Casemiro. Defansta görüyorsunuz Mendy, Marcelo, Alaba, Varane, Courtois. Sen yeni oyuncularını koymuş muydun?
Koydum.
Hı.
Şimdi maçımıza başlayacağız. Evet, her gün bir hediye veriyor bu arada. Onu göstermeyi unuttum ama çok önemli değil. Bir dahaki videoda gösteririm olmadı.
Promosyon kodu da var.
Evet, promosyon kodu bayram22 yazarsanız promosyon koduna hediye veriyor. 200 milyon para. 95'lik oyuncu veriyor. Başka bir şey veriyor mu bilmiyorum.
3 günlük VIP veriyor.
3 günlük bir VIP veriyormuş. Burada HALLOWEEN desenim var. Bunu kullanacağım. Tam bir canavara benziyor. Ben M'deki herife benziyor Fabinho. Ben M'de izlediyseniz.
Maç başladı sayın seyirciler. Umarım keyifli bir 90 dakika izleriz.
Evet, maç başladı.
Carlos Casemiro. Tehlikeli geliyorlar. Fabinho.
Ben de o Ronaldo'dan almayı düşünüyorum.
Aralarında paslaştılar.
Ronaldo 102, gümüş yükseltme gelince 111 oluyor.
Şutunu çekti.
9 yükseliyor çünkü.
William da Silva. Güzel bir topuk pası yolladı. Coutinho. Top kaybı. Topun altına çok güzel girdi. Casemiro.
Baskıyı önde oluşturduk.
Fabinho.
İlk defa Marcelo ve Cafu'yu oynuyorum.
Ronaldo adamından kurtuldu. Şut! Acıyı iyi gördü ama az farkla dışarıda.
Evet, Cafu'nun ismini dahi söylemiyor. Emerson vardı. Hatırlarsınız belki.
Tekrar takım arkadaşıyla oynadı.
Söyler söyler.
Gol gelebilir.
Kapıyı bilmeyen spiker mi olur?
Topu üst direkten döndü.
Ananı sikeyim.
Başarılı bir pas.
Ben gol demiştim.
Söylemedim. Allah, sesi bile çok güzel. Tıkır tıkır geldi ama.
Casemiro. Rodrigo Silva.
Gattuso bozdu.
Gattuso. Willian. Top geliyor.
Hop.
Ronaldo.
Ay kafana.
Kafa vuruşundan sonuç alamadı. Çok iyi bir vuruş değildi. Yine de denemesi takdiri hak ediyor. Fabinho. Clarence Seedorf. Casemiro. Boşluğu buldu tek baş. Cristiano Ronaldo. Kaleci top Fabinho golü atıyor.
Hadi be.
Ve işte golle biten pozisyonun tekrarı.
Cafu çok kötü hata yaptı orada.
Golün tekrarına bakıyoruz şimdi.
Niye?
Çok iyi pozisyon almış. Dönen topa çok iyi vurmuş.
Top bıraktı mı ne bir şeyler yaptı.
Maçtaki ilk gol 1-0 oldu.
Topla birlikte ilerliyor. Şut şansı. Luis Ronaldo.
Ya Ronaldo atacağın yere bak ya.
Kaleci de rahatça kontrol ediyor.
Çok temiz aldım.
Ronaldo. Müdahale Rafael Varane'dan. Süratle ilerliyor. Karşı atağa çok hızlı çıktılar ama topu kaybettiler. Pele.
Çok iyi.
William. Şimdi ortasını yapabilir.
Küt.
Coutinho. Beraberlik golü gelmiyor.
Ronaldo nereden?
Bu gol olsaydı galibiyeti düşünebilirlerdi.
O da arka direkteydi.
Ama önce beraberliği bulmaları lazım. Fabinho. Top kalecide kalıyor.
8 gol girse var ya.
O zaman FIFA'nın en uzak golü olur işte.
Takım arkadaşına geri döndü.
En uzak balık golü olur.
Gattuso. Topla ilerliyor. Önemli bir gol şansı olabilir. Fabinho. Rodrigo Silva. Fabinho.
Baskımız iyi. Çok güzel defanstan top alıyoruz.
Ronaldo.
Çok çıkarmıyoruz.
Pas.
Ama bitirişi yapamıyoruz.
İyi bir deneme ama çok az farkla dışarı gidiyor.
Ben daha fazla gelmişimdir yani diye düşünüyorum.
Bakacağız.
Cafu. Pele çok geride kalıyor ya.
Coutinho.
Oha. O ne lan?
Kaleci topu eline alıyor.
Ama faul de vardı bir. Hocam yapma ya.
İlk yarının son düdüğüyle beraber
Orada faul versen. 4'e 1, 5'e 2.
Daha çok gelmemiş.
ve Anfield'da ikinci yarı başlıyor.
Geldim, gelip de şut çekemediğim de oldu ama işte o malum.
Pele.
Problem değil.
Gennaro Gattuso. Orta.
Pele, Ronaldo ikisi de iyi götürürdü.
Fabinho. Top tekrar onda. Topu kanada yolluyor. Şimdi içeriye kesebilir. Adrese teslim paslar. Çok güzel oynadılar. İsabetsiz bir vuruş geliyor. Fabinho.
Çok iyi.
Willian da Silva.
Hadi be.
Orta için iyi fırsat. Kaleci topa hakim oldu. Fabinho. Pasını verdi.
Yuh amına.
Cristiano Ronaldo ve top kalecide kaldı.
Ama çok oynadım.
Takım arkadaşına geri yolladı. Ronaldo. Hele.
Takımdaki futbolcular güçlü olunca pas hatası başarısı falan %100.
Şimdi gol arayışındalar. Şut çıkar mı oradan? Bir orta geliyor. Luis Ronaldo.
Anlanı artık ya, bir vur ya.
Topu çok iyi taşıdı ama son vuruşu iyi yapamadı.
Evet, iyi bir hücumdu ama gol olmayınca bir anlamı kalmıyor.
Fabinho.
Ronaldo bitmiş ya.
Militao. Gattuso. Bir top kaybı geldi.
Siktir lan.
Carlos Casemiro. Bir anda geçti rakibini. Vuruşunu yaptı.
Yok.
Ronaldo golü attı.
Kötü kaçırdık.
Ve kaptan takımına golü getirdi.
Seedorf'a havadan orta antrenörü verdim de o yüzden biraz.
Gerçekten harika bir gol attı ve neden kaptan olduğunu gösterdi bizlere.
Fark 2'ye çıkıyor. Skor 2-0 oldu.
Havadan iyi pas antrenörü verdim.
Ben de herkese ayrı bir antrenör verdim ama.
Tekrar takım arkadaşıyla oynadı. Sakince pozisyon yaratmaya çalışıyorlar. Willian ortalıyor.
Şuna bak.
Oyun kale vuruşuyla
İkisine de
Çok orta gidiyorsun sen ya.
devam ediyor.
Biraz yerden oynaman lazım. Çok orta.
Pele ile şeye orta özelliği taktım ben de.
Varane.
Willian'a. Aa bak bok gibi orta aç.
Fabinho.
Ronaldo bitmiş ya. Ronaldo iki tane kafa gol atmıştı şimdi.
Cristiano Ronaldo.
Kafalar gol olması gerekiyordu yani.
Fabinho. Kaleci izin vermedi. Top oyun alanını terk etti. Köşe vuruşu kullanılacak. Çok iyi kesti. Gol için denedi ama kaleciye takıldı.
Al onu. Helal kaleci.
Kaleci bu pozisyonda iyi iş çıkardı.
Ne bu şimdi? <laughs> Amına
Rakibin sevincini
<laughs>
koyayım yani.
engelledi.
Gel de sinirlenme ya.
Rodrigo.
Saçmalığa bak ya.
Ortasını yaptı. Şutunu çekti. Çok farklı şekilde yandan avuta çıkıyor.
Oldu bir de rövaşata atsaydın amına.
Ha?
Oldu bir de rövaşata atsaydın amına koyayım.
Atarım.
Atamaz.
Pele. Luis Ronaldo. Hücum için fırsat kolluyorlar. Yerinde bir müdahale. Bale. 90 dakikanın bitimine az kaldı. Son 6 dakika. Fabinho. Ferland Mendy. Gattuso.
Bir atak yapsak var ya. Son. Aynen. Güzel. Arkadaş yok böyle bir şey ya.
Kaleci topu eline alıyor.
Yok yani. Pas, boş boş pas atamıyor. Kalecinin üstüne attı ya. O kadar saçma ki.
Ronaldo.
Bitir. Bitir hoca, bitireceğim.
Hakem
Evet. 6'ya 1, 12'ye 7. Kaleyi bulamıyoruz ki.